Birçok insan için yeni insanlarla tanışmak büyük bir korku kaynağı. Yeterince ilgi çekici olmadığını düşündüğünden dolayı diğer insanların çabucak senden sıkılacağını düşünürsün. Ya da reddedilmekten korkarsın. Ya da insanların yanında konuşacak bir şey bulamayacağını düşünürsün. Çoğu erkek ya da kadının kendi aralarında büyük hadron çarpıştırıcısını veya parçacık fiziğini konuşmadığını varsayarsak bu korkuların birçoğu yersiz. Peki yeni insanlarla nasıl tanışacağız? Öyle evde tek başına otururken yeni insanlarla tanışman mümkün değil. Sahaya inmen lazım. Her zaman olduğu gibi küçük adımlarla başlıyoruz ve sahadaki ilk görevin etrafındaki insanlarla selamlaşmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Etrafındaki az tanıdığın insanları bir düşün bakalım. Kimler var? Apartmandaki komşular, her zaman gittiğin bakkal, market, berber ya da tanıdığın başka esnaflar varsa bunlara selam vererek başlıyorsun. Sonra tanımadığın insanlara geçiyorsun. Bunlar kimler mesela? Bir parkta oturan yaşlı bir teyze, yaşlı bir amca, otobüste sıra bekleyen, durakta bekleyen insanlar ya da ilk defa gittiğin bir berber, İlk defa gittiğin bir market, bakkal. Buradaki insanlara selam vererek başlıyorsun. Her zaman kolay olması açısından biraz daha tanıdıklarla başlayıp tanımadıklarına doğru gidebilirsin. İnsanlar sandığından daha rahat. Sen birisiyle konuşma girişiminde bulunacakken karşı taraf seni yargılamak için beklemiyor. Tam tersini düşün. Başka biri seninle tanışmak istiyor. Merak ediyor seni. Tanışmaya değer görüyor. Nasıl hissettirirdi bu sana? Evet, sen de başka bir insanla tanışma girişiminde bulunduğun zaman karşı taraf senin hissettiğin gibi hissedecek. Rahat ol yani. Gelelim yeni bir insanla tanıştığın zaman konuşacak konu bulma sıkıntına. Şimdi yeni bir insanla tanıştığın zaman bütün spot ışıkları senin üzerindeymiş gibi hissedersin. Sahnede tek başınasın ve konuşacak bir konu bulmaktan çok korkuyorsun. Aslında konuşacak konularının olmamasından değil, korkundan dolayı bu konulara ulaşamıyor zihnin. Şimdi bu spot ışıkları senin üzerinde ya, neden senin üzerinde duruyor? Bu spot ışıklarını karşımızdaki insanın üzerine çevirelim ve ona soralım ilk başta. Diyelim ki ne yapıyorsun? Neredesin? Ne zaman bunları yaptın? Hayatın nasıl gidiyor? Onun hayatıyla ilgili sorular soralım ona. Böyle bir soru sorduğumuz zaman karşı tarafa genelde onun hayatını, yaptıklarını merak ettiğimiz için karşı taraf kendini çok iyi hissedecektir ve bunlar sana yol, su, elektrik olarak geri dönecektir. Şimdi o ilk baskıyı, korkuyu atlattıktan sonra çok rahatlayacaksın. En başta dedim ya, aslında konuşacak konun çok fazla fakat bulamamaktan korktuğun için konuşamıyordun. O korku geçtiği zaman susmak bilmeyeceksin. Şimdi eski defterleri, telefon rehberini karıştırma vakti. Şöyle bakacaksın, eskiden muhabbetin olan, diyaloğun olan kimler var? Onları bir düşüneceğiz, bakalım kimlerle bir etkinlik, buluşma ayarlayabiliriz. Gurur yapmayı bir kenara bırak. Hep diyordun ya aslında kendine, ilk önce onlar arasın, İlk önce onlar bir teklif etsinler, öyle gideriz. Bekledin ve aramadılar. Ne yapacağız? Gurur yapıp köşemizde gururlu bir şekilde yalnız başımıza mı kalacağız? Kesinlikle hayır. O insanlardan daha samimi olduğumuz insanları ilk biz arayacağız. Hepsi gelmeyebilir, reddedebilirler. Ama bir iki kişi bile olsa O ortamı tekrar yakalayabilmek, bu insanlarla görüşebilmek bize müthiş bir prova olacak. Hani Türk filmlerinde, Türk dizilerinde olur ya, insanlar olduğundan daha fazla göstermeye çalışır kendisini. Ferrari'mi iki sokak arkaya çektim, trafik vardı yoksa buraya çekecektim ama ya da fabrikadaki işleri kendi haline bıraktım, ben sizde yürütemiyor arkadaşlar ama ne yapalım sen daha önemlisin gibi. Şimdi bunlar tabii abartı ama bazen sen de buluştuğun insanlarla o hata yapma korkundan dolayı sanki hata yapacaksın, fire vereceksin diye kasılır da kasılırsın. Bundan dolayı birazcık soğuk ve mesafeli görünürsün. Arkadaşım bunu yapma sakın. Olduğun gibi ol. İnsanlar seni hatanla, günahınla sevsinler. Şaka bir yana aslında daha samimi olan insanlar diğer insanlar tarafından çekici bulunuyor. Bilmiyorsan bilmiyorum de. Yeni insanlarla tanışmak için başlangıç yapacağın bir ortamın, var olan bir çevren yoksa sakın üzülme. Senin için de yapılacak şeyler var. Etrafında gidebileceğin, gönüllülük yapabileceğin dernekleri araştırmalısın. Böyle derneklerde hem hakikaten çok faydalı ve güzel işler yaparsın hem de yeni insanlarla tanışırsın. Ayrıca gidebileceğin kurslara, bu bir dil kursu olabilir, bir bilgisayar kursu olabilir ya da bir beceri kursu olabilir. Böyle kursları da araştırırsan yeni insanlarla tanışmak için böyle kurslar da sana iyi bir mecra olacaktır. Eğer sen de yeni insanlarla tanışmak için hazırsan Oku, Gez, Tanış ve Daha İyi Hisset projeme katılabilirsin. Daha önce bu konuda bir video çekmiştim. İlk başta bu videoyu izlemeni öneriyorum. Sonraki süreçte yeni insanlarla tanışırken yaşadığın zorlukları, hissettiğin duyguları paylaşabileceğin bir platform oluşturdum. Burada hem kendi tecrübelerini yazabilirsin hem de diğer arkadaşlarının tecrübelerinden faydalanabilirsin. Bu konuda detaylı bilgiyi açıklamalar kısmında bulacaksın. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.